Merhaba Can.
Merhaba İlker Canikligil.
Beklenen program fakat bugün Mustafa Sevensiz olarak icra edeceğiz.
Evet, ben de son anda öğrendim.
Konumuz okumak. Çok uyuz olurum ya.
Okumak deyince İstiklal Caddesi'nde sürekli arkada çalan müziklerden birisi geliyor kulağımıza bence.
<laughs> Hangisi?
Ne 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 ne.
Evet ya.
Evet, böyle bir emir var biliyorsunuz.
Yalnız Türkler çok az okuyormuş. Bu bilinen bir şey.
Az okumaktan kasıt nedir? Cep telefonu okumaksa bence bizim üzerimize yoktur dünya üzerinde.
Yani kitap olarak Emrah hep onu söylerdi. Kişi başına düşen kitap oranı, yani yıllık kitap alım satımına baktığın zaman yerlerde sürünüyor.
Evet ama bir yandan da Türkiye'de bildiğim kadarıyla haftada en az bir 50 roman basılıyor. Yani böyle inanılmaz bir şey var.
Her biri 500'er basıldığı için.
Hiç fark etmez ki yani mesela şiir öldü mü falan derler. Bizde hala şiir de basılıyor. Kısa öykü hala çok canlı. Dolayısıyla belki şeyde bir dengesizlik var. Yazarlarla okurlar arasında bir dengesizlik olabilir.
Yazmayı daha çok seviyoruz galiba.
Yani kendimizi ifade etmeye çalışmayı zannetmeyi belki daha iyi seviyoruz. Ama genel olarak benim aklıma gelen ya da benim takıldığım şey yani hissiyat olarak bu okumanın hakikaten empoze edilmesi üzerine beni büyüleyen bir şey var. Yani hem bir işte çok okumuş bir kitle var ve onların hep söylediği işte okumalıyız, okumalısınız üzerinden dolaşan bir şeyler var. Bir yandan da yani evet, yani o kadar sert mi bilmiyorum.
Bir okuma faşizmi var diyorsun aslında.
Sert olmak zorunda mı ondan da emin değilim. Ama genel olarak şöyle, yani bir şekilde bilen bir tayfa bilmediğini iddia ettiği bu kısma, bir zümreye ya da neyse işte siz yeteri kadar okumuyorsunuz aslında ya da biz yeteri kadar okumuyoruz. Bunun düzelmesi lazım diye bir kısım var.
Bunun hatta şeyi vardır. Okumuyorlar efendim, okumuyorlar diye bir laf vardır değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Onu diyorsun. <laughs>
Yani şimdi bu tabii ki önemli bir şey. Burada işte üzerine konuşmadığımız şey şu ama yani okumanın içi doldurulmuyor. Hani okumak nasıl bir şeydir? İnsanlara oku deyince aklına gelen şey genelde ya ben aslında şu anda yapmam gereken bir şey yapmıyorum. İşte ben iğrenç bir insanıma dönüşüyor aslında. <laughs> Evet abi okumuyorum deyip sonra da işte atıyorum saatlerce dizi izliyoruz mesela. Ve bundan da tekrar kendimizi suçlu hissediyoruz.
Peki nedir o zaman? Sizden duyalım.
Şöyle bir şey aslında okumanın en temelde eğer tabii yine şöyle bir virgül ya da nokta virgül ekleyecek olursak iyi bir hikaye okumak, belli bir şeye dair anlatılmış uzun soluklu ve bizden de uzun soluk bekleyen bir şey okumak üzerine konuşuyoruz aslında. Yoksa dediğimiz gibi hepimiz zaten cep telefonlarında saatlerce bir şeyler okuyoruz ve bir şeyler yazıyoruz. Oradaki işin büyüsünü aslında görmezden gelerek doğrudan bir görev ve sorumluluğa dönüştürerek işi orada zaten istersen bir set çekiliyor bazı şeylere bence. Ama burada da zaten o okumadığı iddia edilen insanların herhangi bir suçu yok tabii ki. Burada önemli olan şöyle bir şey. Genel olarak aslında okumanın ne kadar eşsiz bir eylem olduğunu üzerine düşündürtmek bence insanları, kendimizi.
İyi anlatılamamış diyorsun yani.
Bence öyle. Ya anlatılsa ya da insanın kendisini iyi anlamasına herhangi öyle bir havuz sunulsa ortaya zaten insanlar kendinden, yani nasıl diyeyim size şunu, tabii ki her zaman görsellik insanın algısını çok önemli bir yer tutuyor. Dolayısıyla kimseye sen League of Legends'ı sana öğreteceğim çocuğum demiyorsun. Çocuk zaten sen League demeye başlarken o sırada yeni karakterini yaratmış oluyor. Ama okumakta böyle bir sıkıntı oluyor niyeyse bir noktada. Aslında bu bence çözülebilir bir şey ve hatta çözülmesi gereken bir şey. Çünkü genelde hayatta okumanın insana getirdiği bence en spesifik direkt fayda, hayat dediğimiz şey çok hızlı akıp geçerken okumak orada bir es verip aslında ne yaşadığının farkına varmanı sağlayan bir şey.
Bu beni ilk okuduğum kitaba götürdü. Galiba 7 yaşındaydım, şeyi almışlardı. Tom Sawyer.
Mükemmel.
Harika bir giriş. Okudum ve inanamadım ya.
Bir daha okudum sonra. <laughs> Bir de öyle bir şey vardır bende tekrar. Kitabın önemi var mı?
Kitabın şöyle önemi var tabii ki. Senin sonuçta ilk giriş yaptığın müthiş bir dünyaya sokuyor seni ve Tom Sawyer gibi dünyaya sokuyor.
Evet.
Ve muhtemelen de o sırada işte 6 yaşındasın ya da 7 yaşındasın bilmiyorum. 12-13 yaşında bir çocuğun kalkıştığı inanılmaz maceraları girişiyorsun.
Evet.
Ve daha da güzeli, atıyorum Tom Sawyer okuduktan sonra bir de Huckleberry Finn'e geçersen, Huckleberry Finn ilk cümleler nasıl vurur insanı?
Onu da okumuştum.
O hikayeyi Tom Sawyer'dan dinlediyseniz o işler öyle değil gibi bir şeyle başlar, tamam mı?
<laughs> Evet.
Burada ne yapıyor sana?
Crossover yapıyor işte şey.
Crossover yapıyor. Aslında şey yapıyor işte, Marvel'in şu anda bizim kafamıza kaktığı o Marvel Cinematic Universe'ın çok da hakikisini, güzelini ve organiğini yapıyor bence.
Evet. Acaba işte şeyi düşünüyorum. Yanlış bir kitapla girsen okumayacak mısın mesela? Onu mu kastediyorsun demin söylediklerini?
Ya tabii ki ya ister istemez hepimiz işte eğitim tornası mıdır da artık ne dersiniz bilmiyorum. Bir şekilde bir farklı şekilde kalibre edilmeye başlanıyoruz bir noktada. Ve orada normalde keyifle okunacak bir sürü şey vakti geldiğinde, yeri geldiğinde. Yani burada mesela liseye giden kime sorsam işte Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban'ı okuyan var mı diye işte belki herkes şu anda giderek grileşmeye başlayacak gözümün önünde. Bir de üstüne zaten o lise ortamındaki boğucu bir şekilde belli bir müfredatta bir hafta içinde okumanız lazım bunu, sonra üstüne sınav olacaksınız deyince bir keyif olmaktan çıkıyor. Tam tersi neredeyse cezalandırıcı bir şey haline geliyor. Bir spektrumun ucu keyif, diğer taraf ceza ve ortada kim bilir neler kayboluyor.
Ama bu konuda şeytanın avukatlığını yapacağım. Bazı şeyler de sıkıcıdır be abi. Mesela ben Suç ve Ceza'yı teşebbüs ettim. Üçünde de 100. sayfaya varamadım.
Ben mesela Tolstoy'da şimdi Savaş ve Barış'a dönecek olursak yine.
Savaş ve Barış'ı okumamış konuşuyor bir de terbiyesiz.
Anna Karenina'yı okudum. Onu geçen de söylemiştim, hatırlatırım herkese okuduğumu. <laughs> İlk başta orada da zor ilerledim ama Dostoyevski de bence her zaman inanılmaz bir hikaye kurgusu olduğu için kendisinin ve zaten kendisi çok kısıtlı zamanlarda yazıyor romanları. Kahramanı hemen alıp çeken, olayların içine atan bir yapısı var bence. Suç ve Ceza da yaldır yaldır başlar. Yani ne olduğunu şaşırır insan gibi geliyor bana.
Abi başlıyor da uyuyakalıyorum ben ya. <laughs> Öyle bir sorunum var yani.
Ya ama işte orada da şöyle bir şey oluyor. Neden uyuyakalıyorsun mesela? Bence bu hepimize olan bir şey.
Bir defa elimde 400 sayfayı tutmak fiziksel bir zorluk oluyor.
<laughs> Ya o da olabilir tabii ki ama bir yandan şu anda herhangi bir insan Suç ve Ceza'yı okumak istese zaten, ama öncelikle Suç ve Ceza üzerine kendisinin bir fikri, bir nosyonu istersen bir şeyler olması gerekiyor. Sonra da ister istemez herhangi bir romana bakmadan önce bir zahmet, yani biz işin ödev kısmı varsa o romanın kendisi değil de ödev kısmı, ama 19. yüzyıl, 18. yüzyılda nasıl bir Rusça var? Yani ben şu anda kendim nasıl bir suyun içine giriyorum diye 20 dakika olsa bile bakmak lazım.
Tabii. Evet.
Bu da şundan dolayı, yani bunu babanın hayrına yapmıyorsun. Bunu kendin için yapıyorsun. Burada çünkü ister istemez şöyle bir şey var. Herhangi birisine kitap oku, bunu oku deyince sanki ben oradan Bitcoin kazanacakmışım gibi bir tavır oluyor ya. Yani öyle bir şey yok. Zaten kendini geliştirmek için yapıyorsun. Yapman gereken de demiyorum.
Peki şimdi Can, ben senin pozisyonunu anlayamadım. Yani hiç okuyanla okumayan bir olur mu ya?
<laughs> Okuyanla okumayan farklı zamanlarda biri olabilirler bence.
Yani şaka bir yana ne diyorsun? Okumanın aslında iddia edildiği kadar önemli olmadığını da söylüyorsun bir yandan.
Evet, söylüyorum aslında.
Ama bir yandan da oku diyorsun.
Yani
Yani ne şiş yansın ne kebap gibi geldi bana hocam.
bana şu önemli geliyor. Genel olarak insanların şunun farkına varması gerekiyor gibi geliyor. Buna kendim de katıyorum. Yani çünkü bu bir düğme gibi açıyorsunuz ve on olarak kalan bir şey değil. Neden okuduğunu insanın kendisine sorması gerekiyor öncelikle. Burada da benim şuna cevabım şu. Okumak dediğin şey, bahsettiğim gibi uzun soluklu şeylerden bahsediyorsak anlatının içinde bulmak kendini. İster giriş gelişme sonuç deyin, ister serim düğüm çözüm deyin ya da istersen hiçbir şey demeyin. Bir anlatı, bir hikaye. Bu şunu gösteriyor insana. Aslında biz hayatta da herhangi bir noktada gözümüzü açtığımız andan itibaren bir ülkede yaşıyorsanız, bir aile içerisindeyseniz ya da bir arkadaş evindeyseniz ya da bir anda sinemaya gitmeye karar veriyorsunuz. Bunlar da aslında o hayatın size sunduğu anlatılardan bazılarını kabul etmeniz anlamına geliyor. Her şeyi geçtim. Hani hikayenin tadını geçtim, öğreneceğiniz yeni şeyleri geçtim. İçinde kendinizi bulduğunuz ve sürekli bulmaya devam ettiğiniz paternlerin farkına varmanızı sağlıyor aslında en temelde bence.
Bir nevi terapi diyorsun.
Terapi olarak da görülebilir bu ya da aslında bir arkasına geri adım atmanızı sağlamaya çalışmak da olabilir.
Carl Sagan'ın Kozmos'unda çok güzel bir cümle vardı. Bir başkasının zihnine girmek diyordu aslında. O açıdan çok büyüleyici. Yani bir başkasının sesini duyuyorsun.
Kesinlikle öyle. Zaten aslında yani edebiyat üzerinden gidecek olursak okumanın ve yazmanın diğer bütün sanat dallarının yani önüne geçtiği diyelim nokta o. Colm Tóibín diye bir İrlandalı yazar vardı. Onun şöyle bir sözü var. Bir insanın ne düşündüğüyle ne yaptığı arasındaki farkı gösterebilen tek sanat dalıdır. Ve bu hakikaten de önüne geçebilen bir şey değil aslında bakarsanız. Ha tabii şu ayrıca sorgulanabilir.
Tiyatroda olabilir gerçi. Tiyatroda aynı yapılamaz mı?
Olabilir, ona bir şey diyemeyeceğim. Ben o konuda çok bilgim yok. O yüzden çok girmek istemem yani.
Hı hı.
Ama bir noktada insanların ben şu anda istediğim hareketlerde bulunabilirim ama içimde ne geçtiğine dair tek şey birisinin benim bilinç akışımı ya da işte belli bir yapıya sokulmuş akışımı ortaya koyması, yazmasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bu da zaten aslında edebiyatın diğer şeylerde olmayan inanılmaz bir üstünlük veriyor diyeceğim ama diğerlerinin önüne geçmek anlamında değil illaki. Ama başka bir insanın yerine geçmesini ya da başka bir insanın yerine geçme simülasyonunu sağlaması açısından bence akıl almaz bir şey. Bir o, diğeri de şu aslında genel olarak ben ne okumalıyım, klasik mi okumalıyım, şunun yapmam lazım gibi bir lazımlıklardan kurtularak yapılması gereken bir eylem aslında. Hangi meslekten olursanız olun belli konularda tabii ki yani bir başka insanların hayatını merak ediyor musunuz? Herhangi bir insan, ister bir usta olsun bu, ister bir atom mühendisi olsun ya da isterse de bir öğrenci olsun. Bu nasıl bir hayat yaşıyor? Bunun benim hayatıma değebileceği yerler nereler merakı olabilir bir yandan. Bir yandan da farklı bir şekilde çok kısa zamanda benden 1000 yıl önce yaşamış bir insanın belli merhalelerden çoktan geçmiş olarak belli konularda belli düşünceleri ve hisleri vardıysa onları benim çok kısa zamanda öğrenmemi sağlayan bir şey. Bu da aslında paha biçilmez bir şey. Yani kitap okumak zaman kaybı olarak görülebilen bir şey olabiliyor. Kim okuyacak o 400 sayfayı diye. Ama aslında karşına edindiğin şey belki yıllarla ölçülemeyecek bir kazanç diyeyim.
Haklısın ama mesela her sınıfta ilkokuldan itibaren bir tembel çocuk vardır ve o okumaz. Sonra da okumaz. Bir de okulu bitirince artık hiç okumamaya başlıyorsun ya.
Evet.
Yani aslında bayağı bir insan, yani okumuş yazmışlar da okul bittikten sonra daha az okumaya başlıyor. Şey mümkün mü sence? Hiç okumamış, Ali olsun adı, okumaya başlayabilir mi tekrar 30'unda?
Şunun farkına varırsınız ya, çok içki içersiniz ve bir noktada dersiniz ki sabah kalkınca yok abi bu artık biraz fazla oluyor dersiniz. Bir noktada da hayatınızda şöyle bir farkındalık gelirse ya ben karşımdaki insanlarla anlaşamıyorum. Hayatta bazı şeyler karşıma çıkıyor ama bunların farkına varamıyorum. Bir iş yapacak olacağınız zaman bile belli paradigmaları nasıl hareket ettiğini göremiyorum farkındalığı varsa bir insanda ya da bu
Zaten paradigma nedir onu bile hatırlayamıyorsanız
Ama hayır, şöyle bir şey hatırlamak zorunda değilsin. Sonuçta şey diyorsunuz ya, bugün işte kendimle değilim demeniz bile aslında zaten kendinize dair bir paradigma kayması demek. İlla adının koyulması gerekmiyor aslında her zaman. O zaman işte delirmeye başladığınızı düşünüyorsunuz. Ve bir delinin hatıra defteri diye birisi bir kitap yazmış. Çok basit ve düz bir örnek veriyorum. Bunu merak etme güdünüz varsa zaten bir noktada zaten oraya gidersin. En kritik şey bence her gün okuduğumuz, yani bence işte bir insan cep telefonu mesajlaşma ve diğer işte Twitter'la beraber günde en az bir 5000 kelime okuyordur diye düşünüyorum en az. 5000 kelime de az buz bir şey değil aslında düşünürseniz.
Aslında evet, sayfalarca yazı eder.
Ha, bu bana şey gibi geliyor. Yani demlenmemiş çay içmek gibi geliyor.
Çünkü MRB, NBR <laughs> geldim gittim öyle şeyler.
Yani ya da işte 1000 tane fotoğraf forward diyorsun. Bütün bunlar ama ne getiriyor insana? İnanılmaz bir, yani bir okyanusun içinde yaşıyorsun aslında ama sadece burada kulaç atıyorsun. Kulacı da kötü atıyorsun. Ve bunu da sana kimse söylemiyor ve kimseyi de dinlemiyorsun bu konuda aslında. Halbuki orada inanılmaz bir derinlik var. Düzgün bir çay demleyeceğin zaman onu bence 12 dakika ideal süresi. <laughs> 12 dakika beklemezsen o çay güzel olmayacağı gibi hayatta da bazı şeylerin demlenmesi gerekiyor tadına varabilmek için bence. Okumak da bu hayattaki en muhteşem demlenme araçlarından birisi gibi geliyor bana.
Peki ne yapalım?
Ne yapalım?
<laughs> Okuyalım mı?
Yani okuyalım tabii ki ama şöyle ya.
Ne okuyalım? Bak esas soru orada. Ne okuyalım? Çünkü çok güzel şeyler var ya, böyle çok moda şeyler var. Ölmeden önce okumanız gereken 100 şey.
Evet. Bir de şey var. Italo Calvino'nun da klasikler niçin okunmalıdır mı?
Adam bildi. Okumuş demek.
Ama işte orada ister istemez yani. Şimdi bir, kim Calvino? İtalya'sının torununun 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 bir adam. Zaten inanılmaz birikimli. Ve zaten yine kendi batı geleneği içinden konuşuyor yani. Calvino'da şey hatırlamıyorum ben. Doğudan birisinin söylediğini hatırlamıyorum orada. İşte zaten bu sıkıntı biraz da burada. Yani ister istemez adam bunu ağzını açmaya başladığında bizden uzaklaşmaya başlıyor aslında. <laughs> Tamam, benden uzaklaşmıyor. Burada olan şu. Aslında insanın hangi dallarda ilerlemek istiyorsa, hangi konuda ilerlemek istiyorsa bir o konuda zaten iyi kitapların yazılmış olduğuna dair bir inancı olmalı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani önce zaten böyle bir şey olmalı. Ondan sonra da onları arayıp bulmalı ama bunlar klasikler olmak zorunda değil. Işığın kırılması ile ilgili edebi bir kitap da okuyabilirsiniz. Nabokov okuyabilirsiniz mesela. Nabokov'un çünkü belli odalardaki ışık tasvirleri, o gölgenin değişim tasvirleri inanılmazdır. Bu da size bir faydası olabilir. Ama bir yandan tabii ki çok teknik kitap da okuyabilirsiniz. Hayatta nasıl her gün aynı yemeği yemiyorsak ve bunu aslında bunun için çaba sarf ediyorsak, yani bir insan iki gün üstü kuru fasulye verirseniz size laf eder. Ama niyeyse okumak konusu gelince her gün aynı şeyleri yapmaktan bir beis görmüyoruz. Ya da beis koklamıyoruz. Bana biraz da şey gibi geliyor dolayısıyla. İnsanın kendisinin de bir şey istemesi lazım ama o istemenin de kademeli olarak yeri gelince bir uzman mı olur bu? Yeri gelince atıyorum bir arkadaşım olur. Aslında hayatın daha katmanlı şekilde deneyimlenebileceği üzerine bir inanç üzerine kurulu olması lazım gibi geliyor bana.
İşte gerçek bir edebiyatçı.
<laughs> Evet, günün sonunda buna geliyor iş galiba.
Enes Batur'un 10.000 küsur kitabı var ya da belki daha fazladır, yani o zaman öyleydi. Her gelen de şey diyor, şimdi bu çok klasiktir. Kütüphaneni görürler, sana da oluyordur mutlaka. Hepsini okudun mu derler. <laughs> Enes Batur'a da diyorlarmış. O da biraz da üzmek için biraz da mizahla çok daha fazlasını okudum. Bunlar sadece burada olanlar diyormuş. Halbuki şeyi biliyoruz, 8.000 kitabı aşamıyorsun. Belli bir onun hesabı var işte. Ömür boyu her günde okusan 8.000'e ancak falan gelebiliyorsun. Dolayısıyla şu çıkıyor ortaya, ne okuyacağız sorusu daha önemli. Ne kadar okursan oku, okumadıkların çok daha fazla oluyor ya.
İş şuna geliyor biraz da.
Genel olarak yüzümüzü, gönlümüzü ve zihnimizi görmeyi tercih etmediğimiz, oralardan çevirdiğimiz şeylere bakmaktan geliyor aslında biraz da olay. Yani şu an dünyadaki birinci mesele aslında iklim krizi ise eğer, yani bununla ilgili işte Rebecca Solnit'ten tutun da işte Janet Winterson'a kadar bir sürü insan, kadını, erkeği çok güzel şeyler yazıyor. Şöyle bir şey dersiniz ya, ben şu anda görüyorum bunu ama bununla ilgili bir şeyleri düşünmemeyi tercih ediyorum noktasına geliyor ya iş. Bunu düşünmeye karar verirseniz bununla ilgili okuyacak şeyleriniz var mesela.
Yani sen şey diyorsun, güncel olanı da okuyabilirsiniz.
Evet, hani aynen öyle.
Oradan başlayabilirsin aslında.
Lucretius okumak istemiyorsun. Lucretius.
Hı.
Meditasyonlar sana ilgi çekici gelmiyor. Okey. Ama en azından şu anda günümüzde birebir tanık olduğun, yüzleştiğin ve aslında bir nokta ceremesini çektiğin şeylerle ilgili de bir şey okuyabilirsin.
Peki ama ben daha genel bir şey soruyorum. Entelektüel olmak istiyor birisi diyelim ki.
Evet.
Geldi, öneri yapabiliyor musun? Bana da çünkü şey diyorlar, sinema hakkında bir şey söyleyin. Yani öyle bir kitap söyleyeceğim ki böyle her şey çözülecek. Mesela ben zorlanıyorum, bulamıyorum öyle bir kitap yani. Hani şu kitabı okuyun ve hayatınız değişsin durumu oluyor mu?
O kadar çok şey var ki, o kadar çok geniş ki bu. Ben mesela Türkiye'de yaşayan biri olarak olmazsa olmaz kesin birisi okunacak mesela. Türkiye Aziz Nesin'dir. Şundan dolayı kolay erişim sağlayabileceği bir metin tarzı. Artı Türkiye'ye dair çok yeri gelince genel, yeri gelince özel, yeri gelince kişiler bazında, yeri gelince kurumlar bazında çok güzel eleştiriler getirebilen bir insan. Ama yani dediğim gibi bu bir örnek. Dünyaya dair Marcus Aurelius'un hakikaten Düşünceler diye mi çevrilmiş sanırım işte Meditations'ı bence yılda bir kere okunması gereken bir kitap mesela.
Hı hı.
Ya da atıyorum Doğu ekolünden gidecekseniz Ursula Le Guin çevirisi var. Burada da Metis Edebiyat'tan çıktı sanırım. Bülent Somay çevirdi diye hatırlıyorum. Tao Te Ching. Bu illa ben hikaye okumayı sevmiyorum diyen insanlar için verdiğim şeyler. Tamamen size bağlı. Ben olsam şuna bakarım. Ne okumak istiyorum da hayatınızda elbette sevdiğiniz birkaç kişi vardır. O insanlar mesela ne işle uğraşıyorlar ve o insanlar size ne anlatıyorlar. Oradaki anlattığı şeyler sizin ilginizi çekiyorsa onlardan paralel kurarak bence okumak istediğiniz şeyleri de daha rahat bulabilirsiniz gibi geliyor bana. Bence işte bu da şuna da bağlanıyor. Yani klasik okumak zorunda değilsiniz abi.
Mesela Bager de klasik okumaz. Okumayın der.
Eğer ilginizi çekmiyorsa okumayın ve bundan suçlu hissetmeyin diyorum ben.
<laughs> Ama işte Savaş ve Barış okumamış terbiyesiz herif gelmiş burada. Türkiye'de bir şey adı geçtiği zaman kimse ben okumadım demiyor. Bir sessizlikle geçiyor olay.
Yok.
Yani oğlum okumadıysan duymadım mesela. Ben Tao Te Ching'i okumadım. Ne onun mevzusu?
Uzak Doğu felsefesindeki ama bu daha Çin kısmında diyeyim. Oradaki düşünce şekline dair zaten Tao, Dao diye de geçiyor.
Hı-hı.
Bir yoldan bahsedilir ama bu yol yani düşünceler diyeyim.
Roman mı bu? Hı. Bir şeyi okumadıysak komplekse girelim mi?
Şey konuşsak komplekse girmeyelim. Tatlı bir heyecana girelim yani.
<laughs> Ne güzel değil mi?
Ben bunu okumadım ve bir noktada okumak istiyorum ve çok mutluyum bu yüzden. Yapacağım yeni güzel bir şey var hayatımda. Ki bir yandan da şöyle bir şey. Hani sen 8000 kitap dedin ya işte ortalama bir insan ömrünü okuyabileceği.
Hı-hı.
Bir de 4000 rakamı var. Bir insanda ömrünün hafta sonu sayısı.
<laughs>
Yani 4000 tane cumartesi pazarınız var bu hayatta. Ya da atıyorum.
Ki bunların çoğu geçti.
Diyelim ki 40 yaşındasınız. 2000'e indi bu. İşte 2000 cumartesi pazarınız var. Bu 2000 cumartesi pazardan kaç yüz tanesini kitap okuyarak geçirmek istiyorsunuz? Bence yine de bir kısmını geçirmek lazım. Beynimizin bize iletebildiklerinden ibaret olduğumuz gerçeğini reddetmiyorsak eğer, iyi yazılmış bir metni okuduğumuz zaman o metinde anlatılan her neyse bizim yaşayacağımız neredeyse aynı bölgelerimiz uyarılıyor beyinde ve aynı hazzı alıyoruz aslında. Dolayısıyla bunu unutmamak gerekiyor.
Deneyim fetişi yaşamak isteyenler olabilir tabii ki hayatta her daim.
Hı hı.
Ama bir yandan da aslında onun da sonunun gelmediği bir nokta var. Aslında bir yandan da ilginç bir şekilde Tao Te Ching de buna bağlanıyor aslında. Yani hiçbir şey yapmadan durmak üzerine bir pasaj vardır mesela orada.
Hı hı.
Bizim şu anda yaşadığımız şey sürekli bir produktivite, verimli olmak, bir şey yapıyor olmak, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek. Öyle bir şeylerimiz var ya. Aslında bir yandan da bir şey yapmamanın da olmamak üzerinden bir deneyim olduğuna dair de çok kritik şeyler söylenebiliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi <laughs> mesela ben bir galerideydim birkaç yıl önce. Sergi açıyoruz falan filan. Bir küratör geldi. Küratör şey dedi. Ya, galerinin başına getirdiler. Ben bütün sanatçılarla konuşacağım falan dedi. Neyse tanışmak istiyorum demiş. İlker Bey dedi, Kürk Mantolu Madonna'yı okudunuz mu dedi. <laughs> O sırada da tam şey bu. Kürk Mantolu Madonna tartışmaları vardı, hatırlıyor musun? Bir adı bilinen ama kimin okuduğunun çok şüpheli olduğu kitaplar. Veya şey dedi, Dostoyevski'den Kumarbaz'ı okudunuz mu dedi. Tesadüfen okumuştum ama sence bu bir kriter olabilir mi birisini anlamak için?
Yani belli spesifik kitaplarda işte tik at ve bunun üzerinden de onun nasıl bir insan olduğunu değerlendirmek üzerine mi?
Evet, sanırım onun için soruyordu yani.
Belki belli değişik sanat ortamlarında olabilir, bilmiyorum ama <laughs> benim için öyle bir kriter yok. Yani bu şöyle bir şey çünkü. Herhangi bir şeyi o kadar abartmaya ama bir şey abartmamak da o şeyin önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Genel olarak bir şeyi araç olmaktan çıkarıp amaç haline getirince işte bu tür listelerle karşılaşıyoruz ister istemez. Halbuki yine iş şuna dönüyor aslında. Genel olarak sen hayatta neden varsın ve bu varoluşuna dair biraz daha bilgi edinmek istiyor musun? Senden önce bir insan da mesela tesisat üzerine bir şey yapıyorsa bunun daha önce nasıl yapılmış olması seni ilgilendiriyor mu? Ya da işte şu anda bu masayı tercih etmenin sebebi neden gibi şeyler üzerine düşünüyorsan o zaman okumak sana iyi gelebilir.
Peki Can, siz okudunuz mu Kürk Mantolu Madonna'yı?
Okudum ama çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Onu söylemek istiyorum. Güzel bir metin. Neden abartıldığını anlamıyorum ama bazı metinler zamanın ruhuna denk geliyor diyelim. Halbuki Kuyucaklı Yusuf'u ben daha çok severim.
Vay, ters çaktı.
Yani neden dersen bunu direkt ifade edemeyebilirim ama verdiği hissiyat olarak metnin bütünlüğü açısından bana verdiği haz çok daha büyük oldu.
Hı. Peki senin ekleyeceğin bir şeyler var mı?
Bu konuda ilk düşünmeye başladığımdaki, hatta bugün de işte sizle telefonda konuştuğumuz kısım bana çok fasine edici geliyor. Yine de bir lafı geçsin de sonra bakarız duruma göre.
Hı.
Bu program üzerine düşünürken ilk aklıma gelen cümle şuydu hakikaten. Seks kasetinin bittiği yerde okuma başlar.
Bunu evet başta söyleyeceksin diye beklemiştim. Başta söylemedin.
Evet ama oradan çünkü başka türlü bir şey girdik bir anda, bilmiyorum niye öyle oldu yani.
Evet.
İnsanlarda bizi en çok heyecanlandıran şey, yani görsel olarak birisini işte rezil ediyoruz ya, işte seks kaseti çıkıyor ve bitiyorsun falan filan. Bunun nedeni ne? Yani bu neden aslında? Çünkü o insana dair öğrenebileceğin en mahrem şeyi öğrenmiş oluyorsun. Halbuki
Tam da öğrenmiş olmuyorsun aslında. Bir tezahürünü görmüş oluyorsun.
evet, tezahürün de tezahürünü görüyorsun aslında belki yani. Ama sonuçta bu bitiriyor ya o insanı.
Evet.
Yani bir şekilde o amacını yerine getiriyor. Halbuki aslında herhangi bir insanın en basit düşüncesi bile o gördüğün mahremlikten daha mahrem bir şey. Ve okumanın da aslında sana verdiği şey paha biçilmez bir güzellik aslında. Yerine göre yani kötülük de olabilir bu. Yani Kozinski'nin Boyalı Kuşu'nu okursunuz. Allah kahretmesin ben ne okudum, hayatım boyunca silinmeyecek imgeler geldi gözümün önüne diye.
Öyle de olabilir tabii ki ama insanların paha biçilmez bir şekilde görmesini bekleyeceğim bir eylem okumak. Bana çok heyecan veriyor çünkü başka hiçbir sanat dalının veremediği o insanın içinde neler döndüğüne dair en yüksek iddiayı ortaya koyabilen bir eylem gibi geliyor.
Peki bu konuda şeye ne diyorsun? Norveçli bir yazar var. Kavgam diye bir seri yazdı.
Evet.
Okudun mu onları?
Evet. İlk kitabını okudum.
Ben de ilk kitaba bakmıştım zaten. Adam kendi hayatını, kendi çevresini, yani bilmeyenler için söylüyorum, ailesini falan sonradan görüşemez hale getirecek kadar ağır şekilde yazmış. Son derece açık bir şekilde yaşadıklarını yazıyor. <laughs> Fakat sonra karısıyla arası bozuldu bildiğim kadarıyla, ailesiyle yani davalar açıldı falan bir şeyler oldu.
Evet.
Yani öyle bir şeyi kastetmiyorsun sen ama herhalde. Yani o tür bir açıklıktan bahsetmiyorsun.
Yok hayır. Ya o başka bir şey işte. Bu autofiction diyorlar işte otokurgu diye geçiyor.
Hı-hı. Ama iyiydi bu arada.
Bence de güzeldi. Çok başarılıydı ve diğer yani o seri çok iyiymiş. Onun yaptığı tabii daha aslında ifşaya giriyor ve bunu da bir şekilde o riskini almış. Bir şekilde hayatında yaptığı kurgulardan memnun kalmayıp kendi hayatını inanılmaz bir otopsi şeklinde ya da yok canlı kesim, vivisection mı? <laughs> Viviseksiyon şeklinde gözümüz önüne seriyor ve bunu da çok iyi yapıyor aslında.
Evet.
Ama benim dediğim illa öyle bir şey değil. Yani klasik örnek verecek olursam yani J.D. Salinger'ın Çavdar Tarlası'nda Çocuklar mesela Amerika'da çok lisede milletin yine nefret ettirildiği bir metindir.
Evet.
Çünkü zorunlu metin olduğu için ama bizim burada çok el üstünde tutulur ve ben de çok severim.
Severim ben.
Oradaki o işte hani anlaşılmayan ergenlik halinin çok tatlı bir paket haline sunulmasıdır ya insana.
Kızgınlık orada çok hoşuma gitmişti benim.
Evet.
Evet. Çok güzel bir öfke var.
Yani işte evet bu insanlar sahte, şöyleler, böyleler ve hani bitiş de bir yandan çok anidir, kesindir ya onun.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi onu hiçbir şekilde replike edemezsiniz hiçbir yerde. Orada Holden Caulfield'ın karakteri 1950 küsur yılında yazılarak bir ergen insanın New York'ta yaşadığı koca bir gün boyunca ya da iki gün boyunca neyse bir yandan kız kardeşini düşünmesi, hoşlandığı kızlardan bahsetmesi bu paha biçilmez bir şey. Bu gerçek değil. Yani belki bir kısmı gerçektir, bilmiyoruz Salinger'ın ne yaşadığını ama bir gerçeklik simülasyonu ve bu bizim hayatımıza muhteşem bir şekilde değiyor ve yeri doldurulamıyor.
Bu bağlamda Dostoyevski ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Mesela Suç ve Ceza gibi romanları benim sevmeme nedenim tanrısal bir bakış açısıyla yazmıyor mu? Yani orada karakterleri değil Dostoyevski'yi hep duyuyorum.
Çok ben öyle düşünmüyorum ya. Yani üçüncü tekil şahıs her şeye kadir anlatıcı. Oldukça yaygın, popüler. O anlama gelmiyor bence. Çünkü atıyorum Karamazov kardeşlerde klasik o Dostoyevski'nin çapsız karakterleri vardır ya. Yani atsan atamazsın, satsan satamazsın, sefil süfela bir adam yani.
Hı hı.
Yani Smerdyakov karakterini tepeden bakarak anlatmıyor mesela bence. Tam tersine kamerayı kendi gözünün kamerasını diyeyim. Şurayı bir yere koyuyor ve neredeyse onun içinden konuşuyor.
Ama sen tabii onu bildiğin için, Dostoyevski'nin hayatını bildiğin için de büyük ihtimalle öyle düşünüyor olabilir misin?
Yo hiç değil. Bence öyle değil yani. Daha mesela şöyle minik ucundan tutup bırakın bir yazar varsa mesela bence o Tolstoy'dur aslında. Ki bu da illa bunu da kötü bir şey olarak söylemiyorum. Onun tarzı öyle. O büyük sistemler kuruyor ve o sistemlerin içerisinde insanların nasıl birbiriyle ilişkiye geçtiğini Dostoyevski'den daha geniş ölçekte makro olarak anlatıyor gibi geliyor bana.
Evet ama hep şöyle bir ses duyuyorum Dostoyevski okurken. Andrei merdivenleri çıktı.
<laughs> Ya o biraz ama işte şeyden bence tiyatro modu gibi geliyor bana ama iyi olmayan tiyatro diyelim.
Evet.
O abartılı ve bütün duyguları sizin kafanıza kafanıza söyleyen tiyatro modu.
Hı
Dolayısıyla biraz ben onunla bağdaştırıyorum. Yoksa okuduğumda aslında bu arada çevirilere de iyi bakmak lazım. Orada da çok şey değişiyor.
hı.
Yani bir sürü konuda özellikle mesela Don Quixote çevirilerine bakarsanız ya bildiğin günlük bir dilden bahsediyor orada adam. Bizde niyeyse vakti zamanında çok tiyatral çevrilmiş o metinler.
Ama büyük ihtimalle o zamanın Türkiye'siyle ilgili.
Evet. Yani ona da dikkat etmek lazım. Bize sunulma şekli hani klasik ya. Klasik olduğu için çok yüce duygular, hisler, düşünceler ve insanlardan bahsetmemiz <laughs> gerekiyormuş gibi bir şey var.
Hı hı.
Yok öyle bir şey aslında. O da zaten klasik olmasının sebebi o çağın kendince ruhunu ya da olan biteni diyelim çok iyi şekilde yakaladığı için zaten klasik oluyor. Ama biz klasik diye ona bir paye verip yükseltiyoruz bir yerden. Her tarafında bir anda Roma sütunları beliriyor ve işte üzüm yiyerek işte sanattan konuşuyoruz gibi bir durum olacakmış gibi. Yok öyle bir şey yani.
Peki şeye ne diyorsun? Bu da klasik bir eleştirimdir. Bunlar tefrika ya Dostoyevski'nin romanları.
Evet.
Aslında uzatıyor bence. Uzatmış yani.
Uzatma diye düşünmüyorum ben öyle. Mesela uzatma şöyle uzatma olabilir. Eğer okurken burada gerçekten artık bana vermek istediğini verdi ve aynı şeyleri anlatıyor gibi bir durum. Ne Suç ve Ceza'da yaşadım ne Karamazov Kardeşler'de ne de bir başkasında. Charles Dickens da mesela tefrika yapar. Onun bir iki yapıtında diyeyim belli bir şey, öyle bir his geldi. <laughs> Öyle düşünmemiştim ama sen deyince canlanmış. Ama Dostoyevski hiç öyle bir şey yaşamadım yani.
Peki ne okuyalım?
Abi kitap okuyalım.
<laughs> Bir de şey var. Bizim çok aşina olmadığımız hani self-help, kendini iyileştirme kitapları var ya, orada da acayip bir dünya var.
Evet. İşte evet, maalesef öyle bir şey de var ve insanlar o konuda biraz kontrolünü yitirmiş durumda. Şundan kaynaklanıyor yani öyle bir şey ki insanların ihtiyaçları var aslında belli şeylere inanmak üzere. Bir yandan da gerek yaşadığımız ülkede gerek de dünyada inanılmaz bir kutuplaşma var. Bir tarafta aşırı rasyonel bir kitle, onların karşısında iyice radikalleşen inanç kitlesi diyeyim yani. Böyle olunca da insanlar daha sekülerize edilmiş inanç şekilleri arıyorlar kendilerine.
Evet.
Buradan da bunlar çıkıyor ortaya. Bir şekilde bu kendisini satüre edip bence dağılıp gidecek bir noktada. Bence Türkiye'ye dair bir şey okumak istiyorsanız gerçekten Nazım Hikmet ve Yaşar Kemal okumamak bence bir eksiklik. Ama bu işte hayır yani yok.
Ha, ben de okumayın diyeceksin zannettim. <laughs> Ya yapma be abi, şimdi Yaşar Kemal okunmaz bu saatten sonra.
Yaşar Kemal bu nasıl? Öyle bir şey olabilir mi abi? Ay Yaşar neden?
Bütün şeyimi yıktın şimdi. Yani şunu diyorum. Hiç okumamış birisi. Şimdi git abi Yaşar Kemal oku herif. Yani ne alaka var abi Çukurova'da gezen bir adamın hikayelerini anlatacak. Bugün için şey demiyorum. Yaşar Kemal değersizdir demiyorum ama bugün yani ne okuyalım Yaşar Kemal olmasın diyorum.
Şimdi ama sorun şöyle bir şey şimdi. Ne okuyalımı soran kim diyeceğim o zaman. Yani ne okuyalımı kim soruyor? Bu çok önemli bir şey çünkü.
Ben soruyorum ya.
Sen soruyorsan bence daha yeni...
Yaşar Kemal oku diyorsun.
Bir bence öyle Türkçenin organik olarak bildiğinden resmen organik bir yapı olarak nasıl kullanılacağına dair ve bu tamamen kendiliğinden bir şekilde bir ders iyi anlamda. Ama onun dışında sen ne okuyacağım diye soruyorsan geçtiğimiz zamanlarda kaybettiğimiz David Graeber diye bir antropolog vardı. The Dawn of Everything, işte her şeyin şafağı diye bir kitabı şu anda çıktı ya da çıkmak üzere.
Hı hı.
Ben bir şey...
Bu şeye mi benziyor? Harari'ye mi benziyor?
Harari'nin eleştirel bir kitap.
Ha.
Harari'nin getirdiği noktaların fazla genellemeci bulan bir kitap.
Hı hı.
Bizim Göbekli Tepe'ye falan filan da bayağı yer veriyor.
Hı hı.
Eğer işte kitaplarda Türkiye'ye karşınıza çıksınlardansanız <laughs> yani bir şekilde kültürümüzü görmek istiyorsanız.
Türklerden kimi öneriyorsun? Yaşar Kemal'e alternatif olarak söyleyebileceğim bir şey var mı? Aziz Nesin ve Yaşar Kemal dedi herif ya.
Sevgi Soysal Yenişehir'de bir öğle vakti miydi? Yani ona gir.
Veya Can Kantarcı'nın.
Tahsin Yücel'in Yalan romanı. Vedat Türkali mesela Bir Gün Tek Başına.
Oğlunu sevmem.
Ama şeyleri okumadım Vedat Türkali'nin. Söyleyeyim, o iki ciltlik Güven 1-2 okumadım ama inanılmaz güzelmiş. Bir Gün Tek Başına okudum. Efsaneviydi.
Peki Türk edebiyatını nasıl buluyorsun?
Ben Türkiye'deki olumlu herhangi bir şey inanılmaz buluyorum. Yani benim ama genel bakışım böyle. Türk edebiyatında sonuçta roman dediğimiz şey tamam işte içinde yazılmış bir versiyonlar var. 12. yüzyıl, 11. yüzyıl. İşte Avrupa'da da nedir? Proto roman diye kabul ettiğimiz işte Don Quixote'dir.
Hı hı.
Sonra da onlar da 16. 17. 18. yüzyıla beraber o orta sınıfının gelişmesiyle adamlar zaten 400 yıllık bir gelenekleri var neredeyse. Bütün bunlara rağmen şu son 200 yılda bir şekilde bu roman olayını kendi ekolümüzü geliştirmiş olmamız bence büyük başarı.
Var mı ekolümüz?
Yani
Halit Ziya Uşaklıgil mi diyeceksin yoksa?
Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah bence inanılmaz bir roman. Türkçe olarak bütün yabancı kelimeleriyle beraber. Yani onu öğrenmek de onu öğretmesi çok zevkli. İletişimin edisyonu çok iyi.
Hocam Aşk-ı Memnu milyonlara seslendi.
Evet ya, o Aşk-ı Memnu'yu okumadım ama ben Mavi ve Siyah'ı çok hastası oldum.
Hı hı.
Müthiş yazılmış bence. Onun dışında zaten çok insan var. Yani Peride Celal de var, Suat Derviş var. Bana çok önemli ve kritik geliyor. Yani Orhan Pamuk'un yaptığı şey bence paha biçilmez. Seveni olur, sevmeyeni olur. O başka bir şey. Ama aynı şekilde de Türkiye'nin kendisindeki bu gecikmişliğine rağmen bir şeyler doğurmuş olması bana her türlü çok önemli. İlla bir ekol olmak zorunda değil. İlla dünyayı değiştirmek zorunda değil yani. Ama bir şekilde buraya ait bir şey var. O kesin.
Ben sana Kafka'dan nefret ettiğimi söylemiş miydim? <laughs>
<laughs> Yok, söylememiştin abi. <laughs> Neden nefret ediyorsun?
Sen seviyor musun?
Ben severim tabii ki yani.
Ha.
Yani hem hürmet ederim hem severim.
Bunu başka bir bölümde konuşuruz uzun uzun.
O da başka bir şey.
<laughs>
Kafka'da aslında kendisi çok arkadaşlarını okuyup hep beraber gülerlermiş yazdıklarını. Yani bizdeki o Kafka böyle yine şöyle tipler falan var ya. Öyle bir şey yok yani aslında. Empoze edilen bir şey.
Aslında mizah var orada, evet.
Acayip var hem de yani.
Hı hı.
Demin söylediğinle ilgili aklımda bir şey vardı aslında. Yani o şey bana önemli geliyor. Yani neredesin, kimsin ve ne yapıyorsun ve bunun üzerinden de okumak istediğin şeyleri bence bulabilirsin. Bunu sana kimse ama şunu empoze edeyim diye bir şey söylememeli gibi geliyor bana. Ama onu güzel çalışmak lazım.
Tabii tabii.
Yani Batı Doğu felsefesi üzerine bir bilenden bir uzmana danışıp ona göre bir şeyler yapmak çok zevkli olabilir bence de. Ama yani şöyle bir şey de geliyor bana. İşte dediğin şey Tom Sawyer örneğine dönecek olursak macera var. Macera her zaman herkese çok zevkli gelen bir şeydir.
Evet.
Bunu Mark Twain de yapar ya da işte Enid Blyton'ın o serileri de muhteşemdir. O maceralar, işte atlamalı sayfalar.
Onları da çok severim.
Ha işte aynen öyle. İşte burada şunu unutmamak lazım. Genel olarak herhangi bir iyi hikaye bize şunu verir ya aslında. South Park'ın yaratıcılarının söylediği bir şey var. Buna belki başka programda da devam edebiliriz. İyi bir hikaye ya da iyi bir sahne ya da herhangi iyi bir an aklımızda kalan ve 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 diye gitmez ama dolayısıyla diye gider.
Evet.
Dolayısıyla da Tom Sawyer'ın da ilk başlaması ve yine Huckleberry Finn'de kurduğu köprüden itibaren de seni anında sıradan bir herhangi o köyünde geçirdiği sıradan bir güne başlatıp bir anda maceraya atar. Ve sevdiğimiz aslında bütün şeylerde de böyledir. Muhabbetinden sıkılmadığımız bir arkadaşın anlattığı şey de böyledir aslında. Bize sürekli bir ve ama dolayısıyla verir. İnsanlar bunu bilirse eğer 5 saat Netflix izledim. Ve, ve, ve. Aslında iyi bir kitap açtığı zaman oraya bir ama koyuyor.
Ve sonra önüne açılacak dünyayla da inanılmaz bir dolayısıyla başlıyor hissettirebilirse insanlar kendilerine, bence o zaman tatlı olur.
Bir de Emrah'ın dediği bir şeydi bu. Fransa'da ilk bu yaygınlaşırken aslında mesela porno romanlar çok tutuyormuş. Ama o okuma kültürünü onlar oluşturmuş. Ne olursa olsun okunmasında yarar var. Çizgi roman da olur, ucuz roman da olur, self-help de olur.
Tabii ki öyle.
Yani bir kere başlayınca okumaya alışıyor ya insanlar. Dolayısıyla ucuz şeyler okumak da zararlı bir şey değil.
Bence hiç değil. Ben kendim de zaten öyleyim. Her türlü iyi kötü çizgi roman da severim. Hani o graphic novel tamam, o başka bir şey. Ben yani comic strip de çok severiz. Calvin and Hobbes'undan tut da Dilbert'ına kadar ya da Türkiye'deki ben şeyleri de çok severdim. O Kara Muratları da hepsini çok severim yani. Yani günün sonu bir anlatı sunuyor size ve başı sonu belli ve akıyor. Zaten ama şöyle bir şey. Okuma dediğimiz şey başlı başına büyüleyici olduğu hatırlandıkça, yani o A harfinin hepimizin ortak bir şekilde A harfi çıkarttığı ve bunun üzerinden farklı düşünceler üretebildiğimizin ne kadar muhteşem bir şey olduğunu hatırladıkça zaten o benim için de okey bir şey.
Evet, TRT 2'deki Okudukça programına <laughs> hoş geldiniz.
<laughs> Ve ikinci programda herkes izlemeyi bırakıyor.
Okuyalım, okutalım.
<laughs> İnsanlar özgürce dilediğince, bunun üzerinden kimseyi babalamaya çalışmadıkça özgürce tatlı tatlı konuşup sohbet edebilmeliler. Çünkü şöyle bir şey oluyor mesela, benim yazdığım bir şeyle ilgili de birisi ben bu konuda uzman değilim ama diyor mesela. Halbuki ne alakası var? Eğer uzman diye bir şey varsa okurdur o. Okuyacak onu ve o karar verecek. Yani eleştirmenler karar verecekse bir şey zaten o 20 kişi, o zaman zaten onun sonu yok yani. Bilmiyorum senin sorunun cevabı oldu mu da?
Yine de son söz olarak Yaşar Kemal'den uzak durun diyoruz.
Hayır, sakın öyle bir şey yapmayın. Orta direk üçlemesini lütfen herkes okusun diyorum. Orta direği lütfen herkes okusun.
İnce meme.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya.
Kültürün düşmanı İlker Canikligil.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Peki abi, teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.